Sağlık ve Güvenlik İşaretleri Yönetmeliği Konu iki. İş güvenliği konusunda kullanılması gereken işaretler üç ana başlık altında toplanır. Yasaklayıcı işaretler, emredici işaretler ve uyarıcı işaretler. Ayrıca bunların haricinde bir de ilk yardım ve yangın işaretleri mevcuttur. Kırmızı renkli işaretler yasaklayıcı işaretler olup tehlike alarmı ve yangınla mücadele için kullanılır. Örneğin iş makinesi giremez, yaya giremez, dur, tahliye et gibi işaretler e, yasaklayıcı işaretler grubundadır. Sarı renkli işaretler ise uyarı işaretleri olup e, patlayıcı madde, elektrik tehlikesi, tehlike gibi anlamını taşıyan işaretleri kapsar. Mavi renkli işaretler emredici zorunluluk işaretleridir. Yani kişisel koruyucu donanımların kullanılması, iş ayakkabısı giy, baret tak, emniyet kemeri kullan gibi işaretler. Yeşil renkli işaretler acil çıkış ve ilk yardım işaretleridir. Acil çıkış kapıları, kaçış yolları, kaçış yönlerini gösteren levhalardır. Şimdi bu videomuzda bu işaretlerin neler olduğunu anlatıp öğrenmeye çalışacağız. İşaret levhaları özel tehlike olan yerlerin ve tehlikeli cisimlerin hemen yakınına, genel tehlike olan yerlerin girişine, engeller dikkate alınarak görüş seviyesine uygun yükseklik ve konumda iyi aydınlatılmış, erişimi kolay ve görünür bir şekilde yerleştirilmelidir. İş yeri, bina ve eklentilerinde alınacak sağlık ve güvenlik önlemlerine ilişkin yönetmelik hükümleri saklı kalmak şartıyla doğal ışığın zayıf olduğu yerlerde floresan renkler, reflektör malzeme veya yapay aydınlatma kullanılmalıdır. Şimdi e, işaretlerimize geçelim ve tanımaya başlayalım. Yasaklayıcı işaretler görüldüğü gibi daire biçiminde olup beyaz zemin üzerine siyah e, sembol ile kırmızı çerçeveye alınmış e, işaretler olup tehlikeye neden olabilecek veya tehlikeye maruz bırakılabilecek bir davranışı yasaklayan işaretlerdir. Şimdi örnekleyecek olursak bunları, e, şu işaretimiz yasak, sigara içilmez. Bu ikinci işaret sigara içmek ve açık alev kullanmak yasaktır anlamını taşımaktadır. Bu işaret de yaya giremez anlamını taşımaktadır. Bir diğer sayfamızdaki işaretler suyla söndürmek yasak anlamını taşıyor. Ee, bir musluk ve bardak görünüyor. Bu suyun içilmez olduğunu ifade ediyor. Burada da yine sembolle belirtilmiş yetkisiz kimse giremez anlamını taşımaktadır.
En çok karşımıza çıkan, sınavlarda da sorulan e, bir işaret iş makinesi giremez. Yine daire içinde e, forklift ve sürücüsüyle ifade edilmiş bir sembol ve çapraz olarak kesilmiş kırmızı bantta e, işaret. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. İş makinesi giremez. Bu işaretin anlamı dokunma anlamını, yani dokunulmaması gereken yüzeyler, satırlar bu gibi yerlerde kullanılan bir işarettir. Uyarı işaretleri ise üçgen biçiminde sarı zemin üzerinde siyah sembol ile çerçeveye alınmış işaretler olup bir tehlike kaynağı veya tehlike hakkında uyarıda bulunan işaretlerin tümü uyarı işaretleridir. Birinci işaret e, parlayıcı madde veya yüksek ısı anlamını taşımakta. İkinci işaret patlayıcı madde anlamını taşımakta. Üçüncü işaret ise toksik zehirli madde anlamı taşımaktadır. Burada yine birinci işaret aşındırıcı madde, ikincisi radyoaktif madde, üçüncüsü de asılı bir yükün olduğunu ifade etmektedir. Yine burada iş makinesinin çalışma alanını veyahut da güzergahını belli eden bir levha, uyarı işareti olduğu için bunun da anlamı iş makinesidir. Genelde yine sınavlarda sorulmakta olup çıkmakta olan bir işarettir. İkinci işaret ortadaki elektrik tehlikesini ifade etmektedir. Üçüncü işaret ise tehlike anlamını taşımaktadır. Devam ediyoruz. Ee, bu birinci işaretimiz lazer ışığını tarif etmekte olup anlamını taşımaktadır. Ortadaki işaret oksitleyici madde anlamını taşımaktadır. Dördüncü işaret iyonlaştırıcı olmayan radyasyon olduğunu ifade etmektedir. Birinci işaret kuvvetli manyetik alan anlamı taşımakta. İkincisi engel anlamını taşımakta. Üçüncüsü de düşme tehlikesinin olabileceğini uyarılı olarak bize ifade etmektedir. Biyolojik risk anlamı taşımakta olup e, burada düşük sıcaklık kar sembolüyle ifade edilmiş, kristal sembolüyle. Üçüncü işaret ise zararlı veya tahriş edici madde anlamı taşımaktadır. Şimdi gelelim emredici işaretlere. Emredici işaretler daire biçiminde mavi zemin üzerinde beyaz sembol ile ifade edilmiş olup uyulması zorunlu bir davranışı belirleyen işaretlerdir. Yani uyulması zorunlu olan davranışları ifade etmektedir.
Burada birinci işaret gözlük kullan anlamı taşımakta. Üçüncüsü en çok kullanılması gereken kişisel koruyucu donanımlardan bir tanesi olan baret tak anlamı taşımakta. Üçüncü işaret ise eldiven giy, eldiven kullan anlamını taşımakta ve emretmekte olan bir işarettir. Bu sayfadaki işaretlere gelince birincisi maske kullan, ikincisi yani ortadaki iş ayakkabısı giy. En çok yine önemli olan konulardan bir tanesi iş ayakkabısının giyilmesi. Ee, üçüncü olan ise yaya yolunu kullan anlamını ifade etmektedir. Bu sayfada koruyucu elbise giy anlamını taşıyor birinci işaret. İkinci işaret yüz siperi kullan. Ee, üçüncü işaret ise emniyet kemeri kullan. Özellikle yüksekte çalışanlar için çok önemli bir konu. Yani emniyet kemerinin kullanılması. Emniyet kemerinin kullanılmadığı zamanlarda e, doğacak olan zararlar e, göz önünde bulundurulmalı ve mutlaka yüksekte çalışanların emniyet kemerini kullanması gerekmektedir. Bu sayfada kulak koruyucu tak, yani yüksek sesli ortamlarda çalışıyorsak eğer mutlaka kulak koruyucu, tıpa veyahut da bu şekilde de görüldüğü gibi kulak koruyucular kullanmalıyız. Genel emredici işaret olup gerektiğinde başka işaretlerle birlikte kullanılabilmektedir. Ünlem, dikkat anlamını taşımaktadır. Gelelim acil çıkış ve ilk yardım işaretlerine. Dikdörtgen veya kare biçiminde yeşil zemin üzerine beyaz e, sembol ile yapılmışlardır. Acil çıkış yolları ilk yardım veya kurtarma ile ilgili bilgi veren işaretlerdir. Burada acil çıkışları göstermekte, ok ile acil kaçışların, çıkışların yapılacağı yönleri göstermektedir. Bu okları takip ederek gerekli olan kaçış yollarını bulabiliriz. Bu işaretlerin anlamı acil çıkış ve kaçış yolu anlamına gelmektedir. Yine acil çıkış ve ilk yardım işaretlerinde e, yönler yardımcı bilgi işaretleri. Yani yönleri gösteriyor. Yukarı gösteriyorsa yukarı, aşağı gösteriyorsa aşağı. Bunlar da yönleri gösteren bilgi işaretlerimiz. Acil çıkışla ilgili yine ilk yardım işaretleri. Şöyle indirelim aşağı. İlk yardım işareti hilal, sedye, güvenlik duşu, acil ilk yardım ve acil yardım ve ilk yardım telefonu ve göz duşu anlamı taşımaktadır buradaki işaretlerde.
Yangınla mücadele işaretleri e, dikdörtgen veya kare biçiminde olup kırmızı zemin üzerine beyaz semboller ile yapılmışlardır. Birinci işaret yangın hortumu, ikinci işaret merdiven şekli zaten yangın merdiveni, yangın söndürme cihazı tüpü, acil yangın telefonu ve yönler, yönleri gösteren yardımcı bilgi işaretleri. Engeller ve tehlikeli yerlerde kullanılan işaretler. Engellere çarpma, düşme ya da nesnelerin düşme tehlikesinin bulunduğu yerler ile işletme tesisleri içinde çalışanların çalışmaları esnasında dolaştıkları bölgeler birbirini takip eden sarı veya kırmızı ve beyaz renk şeritleriyle işaretlenir. Sarı, siyah ya da kırmızı beyaz şeritler yaklaşık olarak kırk beş derece açıyla ve aynı büyüklükte boyanır. Bu işaretler engeller ve tehlikeli yerleri gösteren işaretlerdir. Trafik yollarının işaretlenmesi, çalışma yerlerinin kullanım biçimi ve ekipmanlar çalışanların korunmasını gerektiriyorsa, araç trafiğine açık yollar zemin rengi ve dikkate alınarak açıkça seçilebilir şekilde sarı ya da beyaz renkli sürekli işaretlerle işaret belirtilir. Şeritler araçlar ile araçlara yakın bulunabilecek nesneler arasında ve araçlara yayalar arasında emniyetli bir mesafeyi belirtecek şekilde çizilir. Tesislerin açık alanlardaki sürekli trafiğin olduğu yollar uygun bariyerler ve kaldırımlar yoksa uygulanabilir olduğu ölçüde yukarıda belirtili şekilde işaretlenir. Sesli sinyaller için askeri kurallar. Sesli sinyaller ortam gürültüsünden hayli yüksek ancak aşırı derecede yüksek ve zarar verici olmayacak şekilde duyulabilir bir ses düzeyinde olacak ve teknik özellikleri itibariyle kolaylıkla tanınabilir, diğer sesli sinyaller ile ortamdaki seslerden açıkça ayırt edilebilir olmalıdır. Eğer bir aygıt sabit ve değişken frekansta sesli sinyal yayıyorsa, aygıtın yaydığı değişken frekanslı sinyal sabit frekanslı sinyale göre daha tehlikeli bir durumu veya daha acil olarak yapılması istenen emredilen müdahale ya da eylemi ifade eder. Evet arkadaşlar, Sağlık ve Güvenlik İşaretleri Yönetmeliği işaretleri konusunu ikinci konumuzu da burada bitirmiş bulunmaktayız. Ee, bu konudaki işaretler, e, işaretler mutlaka operatörlük belgesi sınavlarında her sınavda bir veya iki tane çıkmakta olup bu konuya e, özen göstermenizi tavsiye ederiz. Lütfen iş yerlerinizde bu kural ve e, kurallara, işaret ve işaretçilere mutlaka iş yerlerinizde uyalım. Uymayanları da uyaralım. İş hayatınızda ve sınavlarda sizlere başarılar dileriz.